Evet sayın seyirciler, merhabalar. Haberlerimizde tekrar sizinleyiz. Öbür haberimize de geçebiliriz. Öbür haberimiz. Bir tane çocuk evde kendisine havuz yaptı, suyu doldurdu. O suyla evi suyla kapladı. Ve bina yıkıldı. İşte görüntüler.
Bu olay İstanbul'un Acıbadem mahallesinde yaşandı. İşte bu çocuk evi suyla kapladı. Bina çöktü. Neyse ki binada fazla kişi yoktu. Bu olay ablasının cep telefonuna yansıdı.
Evet sayın seyirciler, bir tane fenomen Ayşe Hanım canlı yayındayken sinir krizi geçirdi. İşte görüntüler.
Gördüğünüz gibi. Kızım sinir krizi geçiriyorum. Ambulansı çağırın. Oh.
Evet sayın seyirciler, maalesef Antalya'da bir polis arabasıyla bir kırmızı araba çarpıştı. İşte görüntüler. Evet sayın seyirciler, şimdi reklamlar.